Red Dead Redemption ikide tren kazasından kalan iki adet külçe altın ve değerli eşyaları bulabileceğiniz lokasyondan bir tanesi de burada. Valentine kasabasının kuzeyinde bulunan bu konuma geldiğinizde bu tüneli geçtikten sonra buradan aşağıya iniyoruz. Ardından tepeye çıkıyoruz ve aşağıda bulunan kayalıklara doğru ilerleyip şu anki tepeden yavaşça aşağıya iniyoruz ve bu uçurum kenarından yavaş yavaş ilerliyoruz. Çalılıklara geldiğimizde tekrar taştan yukarıya tırmanıyoruz ve tekrar kayalıkların kenarından yavaş yavaş ilerliyoruz. Burada canınızın olmasına dikkat edin. Aksi takdirde tekrar gelmek zorunda kalırsınız. Ağacın kenarından karşı taşa kadar koşturup atlıyoruz. Tekrar buradan da koşarak vagonun içerisine atlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi külçe altınlar burada. Bunları aldıktan sonra aşağıda tekrar bir sarı boyalı vagon daha var. Oraya gidiyoruz ve sandığı açıyoruz. Büyük mücevher kesesi, para torbası ve bir cüzdan çıkıyor. Ardından bunları kara borsacıya satıp paraya çevirebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı unutmayın.